Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Helal kazanmak çok zor. Helal istesen de gelmiyor, haram çabuk geliyor gibi savunmalar yapan, yani haramı gevşetmeye çalışan Müslüman bilmeli ki Allah'ın helalleri haramlarından çoktur. Haram caziptir ama helalden çok değildir. Dünya helallerle doludur, haramlarla dolu değildir. Ve şu da bilinmelidir ki haram sadece kendisi değildir. Ona götüren, harama sebep olan şey de haramdır. Ve bir insanın niyetinin iyi olması haramı helalleştirmez. Niyet değil, eylemin kendisi haram olduğu için haram olarak kalır. Ve bir Müslümanın mecburduk, zorunluydu diyebilmesi için ortadaki zorluğun, mecburiyetin hayati boyutta bir tehlikeden kaynaklanıyor olması lazım. Keyiften zorluk kaynaklanmaz. Ve helalle ilgili bilinmesi gereken en önemli kurallardan birisi de haramlar yalana ruhsat bularak başlar. Bir kere yalana yanaşan harama da kayacak demektir. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Şükür etmek çokça kullanılan bir ifadedir. Şükret. Kur'an'da diyor, Peygamber Efendimiz de diyor. Biz de insanlar olarak şükürden söz ediyoruz. Şükür nedir? Bir kere insanın diliyle Allah'ım sana şükrederim demesidir. Elhamdülillah demesidir. Bunu konuşmaya gerek yok. Ama şükrün derinliği kalptedir. Ne demek? Allah bir nimet vermiş, çocuk vermiş, mal vermiş, sağlık vermiş. Bunun şükrünü yapmak demek kalbinde, yani iç dünyada bunu Allah'ın verdiğini bilmek demek. Onu veren Allah'ı sevmek demek. Verdiği kadarına kanaat etmek demek. Diğer mümin kardeşlerimde de bu olsun diye düşünmektir. Ve insanlara teşekkür etmek, iyilik yapana teşekkür ederim demek de Allah'ın bizden istediği teşekkürlerdendir. Var olan nimeti gizlemeyip Allah verdi deyip itiraf etmek, insanlara göstermek aynı zamanda bir şükürdür.
İbadet yaparken Allahu Teala'nın nimetleriyle yaşadığımızı bilip bu bedeni, bu malı Allah için kullanmak bir şükürdür. İnsanın böylece Allah'tan gelen sağlıktan, maldan, çevreden, insandan, çoluk çocuktan ne kadar nimeti varsa bunu üzerinde Allah'ın emaneti olarak hissedip gereklerini yapması olduğu gibi bir şükürdür. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çocuk kurban kesebilir mi diyene deriz ki, mümeyyiz çocuk, yani yedi yaşını aşmış bir çocuk, hayvana işkence etmeden, dini kurallara dikkat ederek kesebiliyorsa onun kestiğinde bir sakınca olmaz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bir ailede nesil yetiştirmek için mücadele ederken, Allah'ın rızasını kazanacağımız işler yapmaya çalışırken, dini boyut olarak neden zorlanıyoruz diye soranlara diyoruz ki, çünkü hadis-i şeriflerde tarif edildiği gibi Müslümanlık ve Müslümanlar garip döneme rastladılar. Bir başka neden, artık Müslümanlar imana ait konuları bile kendi aralarında günlük hayata ait şeyler gibi tartışabiliyorlar. Ve günahlarla biz yapmasak bile iç içe bir hayat yaşıyoruz. Ve dünya cazibesini artırdı. Cennetmiş gibi dünyaya tutunmaya başladık. Ve Müslümanlar arasında tek gönül, tek el, tek yumruk olmak gerektiği halde ne yazık ki ayrılıklar tabii duruma geldi. Ve ilim Allah'a yaklaştırması gereken bir neden iken, ilim maalesef sapıklık nedenlerinden olabilir oldu. Hem maddi akademik ilim hem din ilimleri ve belalar çok arttı. Ve ölüm sebepleriyle çok yoğun yaşamaya başladık. Bütün bunlar Tabii aslında. Kıyamete doğru gidiyoruz. Tabii olmayan şey bizim bunların olmasını hala kabullenemeyişimizdir. Yoksa tedbirimizi alır, yine Rabbimizin rızasını kazanacak işler yapabiliriz. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Dünyada yeni bir düzen kuruldu. Son otuz senede yeni dünya düzeni diye bir sistem oluşturuldu. Bu sisteme Müslümanlar olarak sıcak bakamadık. Bakamayacağımız da belli. Temel itirazlarımız yeni dünya düzenine nelerdir diye sorulduğunda diyoruz ki birincisi din ve ahlak yeni dünya düzeninde yok duruma getirildi. Avrupa'da zaten muharref olan, zayıf olan Hristiyanlık hepten yok oldu. Onların kafasında din ihtiyacı olmadığı için İslam'ı da öyle görmek istediler. İkinci olarak ekonomik ve askeri güce sahip ülkelerin yanında olmak alternatifsiz durum haline geldi. Dolayısıyla bir Müslüman halk biz tek kalacağız, kendimiz yaşayacağız diyemez oldu. Üçüncü olarak da siyaset, hem dünya siyaseti hem iç siyasette Batı'nın emrinde kalmak durumuna geldi. Dördüncü olarak Birleşmiş Milletler Örgütü ve onun himayesindeki örgütler alternatifsiz gibi gösterildi. Alternatifin yolları kapatıldı. Böylece Müslümanların bir hilafet çatısı altında toplanıp ümmet olma yolu tıkatılmaya çalışıldı. Beşincisi olarak bu dünya düzeni kurulurken, yeni düzen kurulurken güçlüler güçlü, zayıflar da zayıf olarak süreklileştirildi adeta. Altı, İsrail devleti, devletçiyi, ümmeti Muhammed'in yaşaması için sigorta durumuna getirildi. Bütün bunlar küfrün isteği, şeytanın planlarıydı. Allah ne istiyor, ne murad etti ve Müslümanlar neler yapabilir, yapacaklar? Önümüzdeki tarihte bunu gösterecek inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.
Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çocuk evde imamlık yapıp evdekilere namaz kıldırabilir mi sorusuna diyoruz ki, mümeyyiz olmayan çocuk hiçbir şekilde imamlık yapamaz. Mümeyyiz ne demek? yedi yaşını aşmış, artık iyilik, kötülük, günah, sevap anlayan çocuk demek. Yaklaşık yedi yaşı, on yaşlarında demek. Mümeyyiz çocuk kendisi gibi çocuklara imamlık yapabilir. Ama büyük reşit insanlara imamlık yapması caiz değil. İmam olacak birisinin akil baliğ olması gerekir. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bir Müslüman ana veya babasını yaşlılar evine bırakabilir mi? Yaşlılar evine. Diyoruz ki anne ve baba Allah'tan sonra en büyük hak sahibidir. Dolayısıyla yaşlılar evine ana baba bırakmak Müslüman bir insan için neredeyse diri diri mezara koymaya benzer bir yanlıştır. Ancak ne olabilir? Çocukları, torunları veya bakmakla yükümlü olacak kimseleri kendilerine de bakamayacak kadar aciz durumda olurlar. Ya da hiç öyle bir kimsesi olmaz. Bu insanın yaşlılar evine bırakılması mümkün olabilir. Ya da tıbbi bir neden, psikiyatrik bir vaka, psikolojik bazı nedenler onun evde bakılmasını imkansız hale getirir. Saat başı bir psikoloğun, bir doktorun kontrol etmesi gereken bir durumdur. Bir nevi hastane gibi olur. Ha, o zaman da yaşlılar evine bırakılabilir. Ya da anne veya baba aklı başında, kimse ona bir baskı yapmıyor. Canı sıkıldı, çağırdı çocuklarını, ben yaşlı evinde durmak istiyorum dedi. Onlar etme eyleme anne, bakamıyor muyuz sana, sizle ilgili değil. Orada arkadaş edineceğim ben dedi mesela. Reşittir. Bu sözü baskı altında değil, gelinleri zulmettiği için değil, öyle istediği için diyor. Emrine itaat edilmesi gerektiğinden dolayı o da yaşlı evine bırakılabilir. Veya öyle bir ortam vardır ki devlet filan yaştan sonrakileri kanunen filan yerde bakmak gerekiyor. Ben onlara işte sağlık hizmeti vereceğim vesaire gibi bir sebeple kanuni bir zorunluluk varsa bırakılabilir. Bunun dışında Müslümanın ağzından kulağından bu tip sözlerin geçmesi mümkün değildir. Ana, baba yaşlılar evine bırakılamaz. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bir erkek bir kadınla evlenince o evlendiği hanımın annesi onun kendi annesi gibi olur diyoruz. Mahremidir diyoruz. Peki boşandıktan sonra daha önce karısının, karısı olan kadının annesi ne durumdadır? Cevap olarak diyoruz ki bir erkek bir kadınla nikahlanıp karı koca olduktan sonra o hanımının annesi nikah devam ederken veya boşandıktan sonra veya kadın öldükten sonra yine anne gibidir. Ebedidir. Nikahlanıp karı koca olduktan sonra kaynana bir daha kaynanalıktan çıkmaz dini hüküm olarak. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Yeni ticarete gireceğim. Bana Müslümanca helal kazanmak için neler tavsiye edersin soran genç kardeşimize diyoruz ki, her şeyden önce helal ve temiz bir iş yap. Kuracağın işte istişareli iş yap. Senden önce o işi yapanların bilgisine sahip ol. İlk defa keşfetmeye kalkma. Çok çalış, çok kazan ama kanaatkar ol. Hedefin kazanmak da olsa Allah'ın kulu olduğunu unutma. Onu da kazanmayı unutma. Ve ayağı yere basan iş yap, ayağı yere basan adam ol. Hayalci olma. Afaki şeyler düşünme. İsrafı senin ve hayatının, işinin en büyük düşmanı olarak gör. Kazancını önce evine harcayacaksın. Ondan sonra sosyal kimliğine vesaireye yatırım yapacaksın, unutma. Kazancında Allah'ın hakkını asla unutma. Ve bir şey kazandın, onu harcarken öncelikli ve önemli, sonra da gerekli diye üçe böl. Öncelikli şeyleri bil. Önemli şeyleri bil, gerekli şeyleri bil. Sıradan harcama ve iş, çalışmak, kazanmak bir nevi ibadettir. Namazdan sonra Allah kabul etsin, Ya Rabbi hatamı affet dediğin gibi, dükkanı kapatırken de, dükkanı açarken de dua etmeyi, Allah'a yalvarmayı unutma. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Eski ümmetler neden helak oldular? Büyük azaplar gördüler. Her birinin özel sebepleri, özel suçları var ama genel olarak sekiz noktada eski ümmetlerin suçlu olduğu ortaya çıkıyor. Bugünkü ümmette kıyamete kadar yaşayacaklar da bu sekiz nokta üzerinden imtihan olunulduğunu insan açısından bilmeleri gerekiyor. Birincisi Allah'ı yok saymaya kalktılar. İkincisi günah bir bataklığa dönüştü toplumlarında. Üçüncüsü Allah'ın azabı ile gelsin bari gücüne gibi alay ettiler. Dördüncüsü çaplarına göre kendilerini büyük görüp kibirlendiler. Beşincisi peygamberlerine sözlü ve davranışlı eziyetler yaptılar. Altıncısı israf, şımarıklık ve azgınlık toplumun karakteri haline geldi. Yedincisi her türlü hilekarlığa, ikiyüzlülüğe başvurdular. Ve sekizincisi iman edenleri de rahat bırakmadılar. Böylece helak ortamları oluşmuş oldu. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.